Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Evet gençler, bugün dersimizde gazlar ve hal değişimi konusunu işleyeceğiz. Biz sizinle bir önceki dersimizde sıvılar konusunu işlemiştik. Burada viskozite, buhar basıncı, buharlaşma hızı ve kaynama noktası konuları vardı. Bunlar oldukça önemliydi. Bugün de ağırlıklı olarak gazlar ve hal değişimi konusunu işleyeceğiz. Dersimizle ilgili PDF notları açıklamalar bölümünde mevcut gençler. Eğer bize destek olursanız, beğeni eğer atarsanız ve kanalımıza eğer abone olursanız çok mutlu oluruz. Eğer hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Evet gençler, şimdi başlığımız gazlar. Nedir gazlar? Tanecikler arası uzaklığın en fazla olduğu, etkileşimin ise en az olduğu maddenin en dağınık haline gençler biz gaz diyoruz. Gençler, bir gazla ilgili konuşmak için gaz bulunduğu ortam koşullarından oldukça etkilenir. Gazların hatırlarsanız belli bir şekli veya hacmi yoktu gençler. Bulunduğu ortam koşullarına göre gazların birçok özelliği değişir. O yüzden bir gazla ilgili eğer konuşmak istiyorsak mutlaka basınç, hacim, sıcaklık ve miktar, bu değişkenleri mutlaka belirtmek gerekiyor gençler. Nedir basınç? Buradan başlayayım ilk başta. Gazları betimleyen birinci özelliğimiz basınç. Basıncı biz kendi içerisinde ikiye ayıracağız. Bir atmosferin basıncı, bir de gaz basıncı olmak üzere kendi içerisinde ikiye ayıracağız. Ne diyor burada? Atmosferin yeryüzüne uyguladığı basınca gençler biz atmosfer basıncı diyoruz. Yani havanın yaptığı itme kuvvetine atmosfer basıncı diyoruz gençler. Atmosfer basıncını ölçen aletlere biz ne diyoruz tabii ki de barometre diyoruz gençler. Bununla ölçülüyor. Az sonra göstereceğim. Ve atmosfer basıncını ilk kez İtalyan bilgin Torricelli ölçüyor gençler. Kapalı bir kapta bulunan gaz basıncı ise tabii ki de manometre ile ölçülür. Tabii AYT konusunda biz bunları ayrıntılı işleyeceğiz, bilginiz olsun gençler. Bakın burada bir tane barometremiz var, görüyorsunuz. İçerisinde civa var. İçerisinde bir tane tüp bu şekilde daldırılmış ve bu şekilde atmosfer basıncı ölçülmüş. Bakın nasıl ölçülüyor? İşte atmosfer bastırıyor yukarıdan bu şekilde. Bastırdığı zaman civa tüpün içerisinde yükseliyor. İşte bu gençler civanın bu şekilde yükselme miktarı bize atmosfer basıncını veriyor. Deniz seviyesinde bu sistemi kurduğumuz zaman civanın yükselme miktarı tam tamına 76 santimetre civa oluyor gençler deniz seviyesinde. İşte biz bunu ne yapıyoruz? Biz 76 santimetre civayı bir atmosfere eşitliyoruz. Yani bir atmosfer demek 76 santimetre civaya eşit demek gençler. Her santimetrede 10 milimetre olduğuna göre bu aynı zamanda 760 milimetre civaya eşittir. Milimetre civanın diğer adına biz tor diyoruz. Bu aynı zamanda 760 tora eşittir. Örnek mesela 0.5 atmosfer olsaydı.
Bu neye eşit olurdu? Bunun yarısı olduğu için 38 santimetre cıvaya eşit olurdu. Veya bir sıfır eklerseniz 380 milimetre cıvaya eşit olurdu. Ki bunun ismi tordur. 380 tora eşit olmuş olurdu. Böyle yani bizim 4 tane basınç birimimiz var. Tabi TYT kısmında hesaplama yapmak yok gençler. Sadece bu şekilde birimleri bilseniz bizim için nedir? Yeterlidir gençler. Bakalım barometredeki sıvı seviyesi şu seviye yani nelere bağlı? 1. Yükseltiye bağlı gençler. Yani sistemin deniz seviyesine göre olan yüksekliğine bağlı. 2. Sıvının yoğunluğuna. 3. Bir de ortam sıcaklığına bağlı gençler. Yükselti artarsa yani deniz seviyesinden dağlara doğru çıktığımız zaman atmosfer basıncı düşer. Bu yüzden sıvı seviyesi azalır gençler. Unutmayalım. Yükseklere çıkıldıkça atmosfer basıncı azalır gençler. Sıvının yoğunluğu arttıkça yani sıvı daha da ağır oldukça sıvı seviyesi yine azalır. Mesela buradaki deneyde cıva kullanılmış. Bakın yüksekliği 76 santimetre. Eğer su olsaydı ki suyun yoğunluğu 1'dir. Değil mi? Cıvaya göre daha düşük. Eğer su olsaydı bunun yüksekliği yaklaşık 10 metre olacaktı gençler. Gördüğünüz üzere sıvının yoğunluğu azaldıkça barometredeki o H yüksekliğimiz elbette artıyor. Ama buradaki H yüksekliği kesinlikle cam borunun şekline, yani böyle dar mı geniş mi buna, şekline veya sıvının miktarına kesinlikle bağlı değil. Tamam mı gençler? Bu da önemli. Gazlarla ilgili ikinci önemli özellik ise hacimdir. Hacim maddenin boşlukta kapladığı alandır gençler. Bir gazın hacmi kabın hacmine eşittir. Ne demek bu? Mesela bir kap olsun. Kap 10 litre olsun. İçerisinde A gazı ile B gazı olsun. Buradaki A gazının da hacmi 10'dur. 10 litredir. B gazının da hacmi 10 litredir. Yani bütün gazların hacimleri konulduğu kap kadardır. Tamam mı gençler? Hacim birimi olarak litre, 1 litre, 1, bakın şu litre ile desimetre küp aynı şey, bunu eşit. Bunlar da 1000 mililitre ve 1000 santimetre küp. Yani özetlersek litre eşittir desimetre küp, mililitre de eşittir santimetre küp. Bu eşitlikleri de kurabiliriz. Bu şekilde gençler. Gazlarla ilgili üçüncü önemli özellik sıcaklık tabii ki de. Sıcaklık bir maddeyi oluşturan taneciklerin ortalama kinetik enerjilerinin bir göstergesidir gençler. Sıcaklık termometre ile ölçülür ama gazlarda gençler, gazların davranışları Celsius değil de Kelvin'le tam doğru orantılıdır. O yüzden gazlarda hesaplama da kesinlikle Kelvin birimi kullanılır. Kelvin diğer ismine biz ne diyoruz gençler? Mutlak sıcaklık diyoruz. Peki nasıl hesaplayacağız? Kelvin eşittir Celsius artı 273 formülüyle hesaplanıyor gençler. Tamam.
Eğer size sorularda mutlak sıfır derse mutlak sıfır noktası demek ne demek biliyor musunuz gençler? Bu Kelvin'in sıfır olduğu demek. Sıfırı da buraya koyarsanız Celsius'un da eksi 273 olduğu sıcaklık demektir gençler. Bu şekilde. Ve diğer şey ise mol sayısı. Yani gazlarda madde miktarı veya tanecik sayısı ifadesi geçtiği zaman aklımıza mol sayısının gelmesi gerekiyor. Tabii biz sizinle mol kavramı konusunu tabii ki de işleyeceğiz. Ama gençler basit olarak 1 molün içerisinde 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane atom veya molekül vardır. Veya 1 mol maddenin ağırlığına gençler biz atom veya molekül ağırlığı diyoruz. Mol kavramını ileride işleyeceğiz. O yüzden burada çok üstüne durmuyorum gençler. Bu şekildeydi. Yani gazlar böyle. Gaz deyince aklına ne gelecek? İşte gazın basıncı, hacmi, sıcaklığı ve mol miktarı gelecek. Bu dördü olmadan gaz ile ilgili konuşamıyoruz. Ve maddenin son hali plazma hali gençler. Nedir plazma? Gazların yüksek sıcaklıkta iyonize olmuş haline plazma hal diyoruz. Plazmanın diğer ismi iyonize olmuş gaz anlamına geliyor gençler. Plazma halinde bir madde atom, molekül, pozitif yüklü iyon ve elektron bulunduran bir karışımdır. Ne demek bu? Mesela elimizde H2 gazı var. Bir gaz. Bu bir molekül. Bu bir molekül. Sen gidiyorsun bu gaza ısı verdin, ısıttın. Isıttığın zaman yapısındaki kovalent bağlar ne yapmış? Mesela burada kopmuş. Kopunca H artı iyon oluşuyor. Bakın iyon oluşmuş. Atom oluşmuş. Serbest bir elektron oluşmuş. Yani madde molekül yapısının tamamen bozulmuş gençler. İşte bu şekilde maddenin molekül yapısı eğer kısmen veya hepsi bozulmuş ise ve ortamda molekül, iyon, atom, elektron gibi kararsız tanecikler varsa bunların oluşturduğu toplam karışıma biz plazma diyoruz gençler. Plazmalar nötr yapılıdır. Niye nötr? Bakın çünkü şu yüzden nötr. Bakın artı 1, eksi 1. Artı 1, eksi 1 daha ne yapar? 0 yapar. O yüzden bunlar nötr yapılıdır. Ama yapısında artı ve eksi iyonlar olduğu için elektrik akımını iletir gençler. İçerisinde artı ve eksi yükler olduğu için elektriksel ve manyetik alan plazmayı etkiler. Örnekler verirsek plazma halleri yıldırım, güneş, yıldızlar, ne bileyim işte mum alevi, ne bileyim ışıklar, plazma televizyon, neon ışık, bir sürü var. Floresan lamba, volkan lavları, bunlar hep maddenin plazma haline örnek olarak verilebilir gençler. Ve gelelim son olarak başlığımız saf maddelerin hal değişim grafikleri. Gençler nedir hal değişim? Bir maddenin erimesi, donması, kaynaması, bunlar gençler, bunlar. Diyelim ki elimizde bir buz olsun ve biz bu buza ısı verelim. Buza ısı verdiğimiz zaman önce buzumuz ne yapar? Isınır. Bakın ısınıyor ilk önce.
Önce ısınır. Erime noktasına geldiği zaman hal değiştirir. Bakın burada hal değiştiriyor. Ama hal değiştirirken bakın sıcaklığı değişiyor mu? Değişmiyor gençler. Demek ki neymiş? Saf madde hal değiştirirken sıcaklık değişmez. Sonra bu yine ısınmaya devam eder. Tamamen eriyince, madde sıvılaşınca yine ısınmaya devam eder. Sonra kaynama noktasına geldiği zaman madde kaynar. Kaynayınca sıcaklığımız yine sabit gider. Unutmayalım. Bir maddenin kaynama noktası neydi? Ne zaman ki sıvının buhar basıncı atmosfer basıncına eşitlendiği zaman sıvı burada ne yapıyordu? Kaynıyordu. Bakın işte burada eşitleniyor. Burada kaynıyor ve yine ısınmaya devam ediyor. Bu yüzden birinci bölgede bakın ilk bölgede yani şurada maddemiz katı fazla. Katı fazla. İkinci bölgede maddemiz katı sıvı. 3'te sıvı, 4'te sıvı gaz dengesi ve 5'te ise maddemiz gaz fazında. Tamam mı gençler? Birinci bölgede maddemiz katı olduğu için görünümü homojendir. Yani baktığın zaman tek bir madde varmış gibi gözüküyor. İki de madde hal değiştiriyor. Katı sıvı beraber olduğu için görünüm tabii ki de heterojen bir görünüm vardır. 3'te yine sıvı, yine görünüm homojendir. 4'te yine hal değiştiriyor maddemiz. Yine heterojen bir görünüm vardır. 5'te maddemiz gaz, yine homojen bir görünüm vardır gençler. Gelelim şimdi potansiyel enerjiye. Potansiyel enerji taneciklerin birbirine olan uzaklığı demektir gençler. Uzaklığı demektir. Bir de maddemiz hal değiştirmiyor. Uzaklık değişmediği için burada potansiyel enerji sabit. Ama iki de maddemiz hal değiştiriyor. Katıdan sıvı hale geçiyor. Yani tanecikler arası uzaklık artıyor. O uzaklığa biz potansiyel enerji diyoruz. 2'de o zaman ne yapar? Artar. 3'te maddemiz yine hal değiştirmiyor. Yine sabit. 4'te katıdan buhar haline, sıvıdan buhar haline geçtiği için uzaklık artıyor, potansiyel enerji artıyor ve 5'te yine sabit. Bu şekilde gençler. Bu şekilde. Şimdi gelelim diğerine. Bu da gençler, bu da gençler kinetik enerji. Bu sadece sıcaklığa bağlı. Yani gençler kinetik hareket enerjisi sadece sıcaklığa bağlı. Sıcaklığın arttığı yerde artar. Bakın 1'e baktığımız zaman 1'de sıcaklık artıyor. 1'de sıcaklık arttığı için kinetik enerjimiz 1'de artar. 2'de ise sabit, görüyor musunuz? Sabit olduğu için burada gençler kinetiğimiz değişmez. 3'te yine sıcaklık artıyor. Burada yine artar. 4'te değişmez. 5'te yine artar. Bu şekilde yapıyorsunuz. Gençler bakın bu grafik ısınma grafiği. Eğer bu grafiğin tam tersi olsaydı, şöyle olsaydı bu da soğuma grafiği olacaktı. O zaman şunların tam tersi olacaktı, tamam? Bu şekilde yapıyorsunuz. Bakalım burada bir uyarımız var. Diyor ki hal değişim noktaları nedir bunlar? Erime, kaynama noktası. Bunlar sadece hatırlayalım maddenin cinsliğine, saflığına ve dış basınca bağlıdır gençler.
Bunlar kesinlikle bir maddenin miktarına, ısıtıcı gücüne kesinlikle bağlı değildi. Bunlar sadece hal değişimi süresini etkiliyordu. Bunu da unutmayalım ki biz bunu önceki dersimizde hatırlarsanız öğrenmiştik. Bu şekilde gençler. Ve bu şekilde maddenin halleri konusu burada bitti gençler. Eğer anlamadığınız bir şey varsa mutlaka bunu yorumlar kısmına yazın. Şimdi bununla ilgili ben size ödev vereceğim. Ödevimizi hız ve renkten veriyoruz gençler. Bakın buradan başlıyorsunuz. Hatırlayın şunları ödev vermiştim. En son burada kalmıştık. Bakın sayfa 113'ten başlıyorsunuz gençler. Neredeyse kitabımızı ortaladık. 113'ten başlıyorsunuz. 113'ten geliyorsunuz gençler. Evet. Maddenin halleri bizim için önemli bir konu. O yüzden testlerini mutlaka düzgün bir şekilde yapın. 113 ile 124 arasını yapıyorsunuz gençler. Bu bittikten sonra diğer dersimizde doğa ve kimya konusunu işleyeceğiz. Zaten o çok uzun sürmüyor. Bu da bitince 9. sınıf bütün konuları bitmiş oluyor gençler. Ondan sonra da işte kimyanın temel kanunları, mol kavramı gibi konulara başlayacağız. Şimdilik bu kadar. Hepinize iyi günler.